Rüyada evlilik teklifi almak, kişinin hayatında önemli bir değişimin habercisi olarak yorumlanır. Bu rüya bekarlar için yeni bir ilişkiye adım atma ya da mevcut ilişkiyi daha ciddi bir seviyeye taşıma isteğini simgeler. Evli kişilerde ise ilişkide daha fazla güven ve derinlik arayışını ifade eder. Genel olarak rüyada evlilik teklifi almak, kişinin duygusal hayatında ilerleme ve bağlılık ihtiyacının bir yansımasıdır. Rüyalarda sıkça karşılaşılan semboller derin anlamlar taşır. Özellikle yüzük ve renkler, bağlılık, sadakat, saflık ve değer gibi kavramları simgeler. Rüyada sevdiklerini görmek ise mutluluğun paylaşılacağına ve güzel anların yaşanacağına işaret eder. Bu tür semboller, kişinin duygusal dünyasına dair önemli ipuçları sunar. Rüyanın içeriğine göre bu semboller farklı şekillerde yorumlanabilir. Evlilik teklifi rüyası çoğu zaman kişinin içinde heyecan, mutluluk ve umut gibi güçlü duygular uyandırır. Bu rüya gerçek hayatta ilişkilerde yeni bir adım atma isteğini simgeleyebilir. Rüyada hissedilen duygular, kişinin partneriyle olan bağını güçlendirme arzusunu yansıtabilir. Ayrıca bu tür bir rüya, ilişkideki güven ve bağlılık ihtiyacını ortaya çıkarabilir. Rüyanın rehberliğinde kişi duygularını daha açık bir şekilde ifade etmeye ve ilişkisini bir üst seviyeye taşımaya cesaret bulabilir. Türk İslam kültüründe evlilik teklifi rüyası, sadakat ve beraberlik gibi önemli değerlerle yakından ilişkilendirilir. Bu tür bir rüya, kişinin sorumluluk alma isteğini ve manevi olgunlaşma sürecini yansıtır. Aynı zamanda birlikte sağlam bir gelecek kurma arzusunun bir simgesi olarak kabul edilir. Rüya gören kişi bu semboller aracılığıyla hem kendisi hem de ilişkisi için daha derin anlamlar keşfetme fırsatı bulur. Böylece evlilik teklifi rüyası kültürel ve manevi açıdan önemli bir yere sahip olur. Bu rüya farklı yaş grupları için çeşitli anlamlar taşıyabilir. Gençler açısından gelecekteki evlilik potansiyelini ve ilişkilerdeki beklentileri simgeler. Yaşlılar içinse geçmişte yaşanan ilişkilerin değerlendirilmesi ve hayatın sonraki dönemlerinde huzur arayışı ön plana çıkar. Rüyanın yorumu, kişinin yaşam evresine ve duygusal durumuna göre değişiklik gösterebilir. Böylece aynı rüya farklı bireyler için farklı mesajlar içerebilir.